İman eden kimseler öfke duyarlar mı? İman edenler doğal olarak her insan gibi çeşitli olaylar karşısında öfkelenebilirler. Ama müminlerin üstün ahlaklarının en önemli göstergelerinden biri öfkelerini yenmeleridir. Kontrolsüz bir kızgınlığın kendilerine bir fayda getirmeyeceğini, aksine öfkelendiklerinde akılcı davranamayacaklarını, adaleti koruyamayacaklarını bilirler. Böyle bir durumda hem kendilerine hem de etraflarına herhangi bir zararı dokunabilecek yanlış kararlar vermekten çekinirler. İşte bu yüzden müminler sabırlı davranırlar, affedici bir tutum sergilerler. Allah, Ali İmran Suresi 134. ayetinde müminlerin bu özelliğini şöyle övmüştür. Onlar, bollukta da darlıkta da infak edenler, öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlamayla vazgeçenlerdir. Allah iyilik yapanları sever. Ancak öfkeyi tutup yenmekten kastedilen, pasif, ses çıkarmayan, her şeyi kabullenen bir tutum olarak anlaşılmamalıdır. Elbette müminler olaylar karşısında tepki gösterirler. Kötü bir davranış, kişilere zarar